Mustafa Çığlı, Seykoç Alüminyum Genel Koordinatörüyüm. LioXERP'nin esnek yapısı, iş süreçlerimize özel çözümler sunarak gerektiğinde hızlı bir şekilde uyarlamalar yapmamıza olanak tanıdı. LioXERP sistemi üzerinde raporlamalar, iş zekası uygulamaları ve otomatik bildirimler sayesinde yönetim ekibimiz tüm süreçleri anlık ve doğru olarak izleyebiliyor ve doğru kararlar alabiliyor.
Merhabalar, Ali Turgut, Seykoç Alüminyum Fabrika Müdür Yardımcısıyım. Üretim hatlarındaki olası aksaklıkları önceden tespit edebilmemiz, iş gücü ve zaman kaybını en aza indirgememizi sağlıyor.
Merhaba, ben Cihan Öztürk, Seykoç Alüminyum Satış Müdürüyüm. Tekliflerin hazırlanması, siparişlerin onaylanması ve teslimat gibi süreçlerin yönetimi gibi tüm adımlar sistem üzerinden entegre bir şekilde takip edilebiliyor.
Merhaba, ben Fatih Barut, Seykoç Alüminyum Finans Müdürüyüm. Özellikle büyük hacimli projelerde anlık verilerle iş takibi yapabiliyor ve projenin finansal durumu hakkında hızlı geri bildirimler alabiliyoruz. Yıllık bütçelerimizi oluştururken her bir departmanın performansını anlık olarak takip edebiliyor ve bütçe sapmalarını hızla analiz ederek gerekli aksiyonları alabiliyoruz.
Merhabalar, ben Burak Dinç. Seykoç Alüminyum Üretim Planlama Yöneticisiyim. LioXERP'nin esnek yapısı planlama süreçlerimizi optimize etmemize ve iş gücünü etkin bir şekilde kullanmamıza yardımcı oluyor.